Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle daha karşı karşıyayız. Sabah saatlerinde 9.35 geçe maalesef Muş'un Varto ilçesinde deprem meydana geldi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Muş'un Varto ilçesinde 4 şiddetinde deprem meydana geldiği dile getirilirken depremin derinliği ise 6.9 kilometrede gerçekleştiği dile getirildi AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından. Varto ilçesi Yurttutan köyüne 2,5 kilometre, Varto Kumlukıyı'ya 3,5 kilometre, Varto Karapınar'a 4,5 kilometre, Varto Derince'ye ise 6 kilometre uzaklıkta gerçekleştiği dile getirildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından 4 şiddetinde meydana gelen Muş Varto merkezli depremle alakalı. Maalesef ülkemiz deprem ülkesi, her an her dakika depremler meydana gelebilmekte. Bundan dolayı dikkatli olmamız, tedbirler almamız da gerekmekte. Ülke genelinde son 2 günden beri İzmir başta olmak üzere gece saatlerinde de Kayseri'de, Sivas'ta deprem meydana gelmişti. Şimdi maalesef Muş'ta deprem meydana geldi. Bundan dolayı kurallarla alakalı, deprem yönetmeliğiyle alakalı tedbirleri almamız gerekmekte. Buradan Muş'un Varto ilçesine, hisseden köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.